Helal ya, ver açacağız ya bir yere rush atacağız amına.
Hey.
Bombayı atma. Koparsın.
<laughs> Koparsın onu, İbo taşıyor.
GP al.
Siktir git kanka ya.
<laughs>
Yarraydık amına. Yine bize kaldı ihale.
Kuşlarlar.
Mid. Dink'te. Dink'te bir can.
Vuralım onu, vuralım onu, vuralım onu.
Bir can o.
Short. Ananı ya tek at.
Bir short, bir mid.
Two guys short, one low HP after headshot.
Short city ya.
İki short.
Lan Hasan abi site'da.
Sızdım kanka.
Geldim. 2 low var ha.
Bir tane daha.
Ama daha yardıma gel bana.
Mid geliyor kanka, short.
Bir long'a koştu, biri city abi.
Long pushladı.
Bir arkan Batu.
Long var. Short'a kurarsın abi.
One coming long.
Biri botu, biri long. Biri city.
City long. Koşuyor city.
Tamam, bir long bir CT.
Bir tane daha low var ya.
Venti.
Ay amına koyayım. Deagle ver bana.
Ne atayım?
Ben şu midden vurayım bakalım adamı vurabiliyoruz mu?
Deagle ver, Deagle.
Lower'a gideceğim.
VVK. Play slow.
Lower'a gideceğim.
Ha bunlar ne pushlar bak, haberiniz olsun, dikkat edin. Lower mover long mong.
Bombayı attım be.
Lower, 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 lower.
Lower lower.
Mali geldi bana.
Tam lower'da adam. Short, short.
Bir tane daha. O ne kanka?
Bir de B yukarıdan pushluyor kanka.
Short vardı M4.
2B, biri belli değil.
Allah oyuncusudur ya. Ama böyle düştü.
Ve biri short'tu, beni vurdu işte abi M4.
<laughs>
Oğlum kaybolduk.
Ya pardon.
Kaybolduk oğlum.
<laughs>
<laughs>
Bunun sesi duyulmasın diye ya kanka da kayboldum.
Kanka Batu Hero AK mi çekse?
<laughs>
Ben kendime
Biz armor çekelim. Batu ölünce sıra sıra alalım.
Ben sana AK atayım, sıra bende dur. Ben sana AK atayım.
At bir AK, at bir AK, aynen at bir AK.
Al bana şey at.
Bu da çeksin.
Deagle at.
İyi madem bayız ben de şunu alayım.
Let's buy, let's buy. Deagle at kanka, deagle at.
Okay, bro, can you smoke window if you can?
Baydırma.
Ya da
Pardon, atsana Efe Xbox'a.
abi mid atmadım. Bakıyorum atacağım elimle.
Tutar mı mid?
Midi yok da elimle attım direkt kapıya. Kötü olur. Üstü açık olur smoke.
Pushluyor.
Görüyorum.
Tamam mid smoke.
İki short. İki short low.
Short biri love ya bir can. Diyor hala.
Kanka full koşuyorlar. Bu ne amına koyayım. Flash pick atıyorlar, yarılırsın.
Kanka <laughs> az önce de koşuyorlardı çocuklar.
Biz de gidelim long alalım. Bir yere alalım.
Bunlar flash koşuyorlar. Koşar koparsın bu işi.
Öldü Lof.
Ne flash attı kanka ona.
Efe midden geleceğim. Şey bombayı aldım geldim. Kaçacağım.
Değil ki oğlum o.
Efe yok, Efe yok. Ay, ananı sikeyim.
O çocuğu öyle vuramıyor ya kanka.
Alttan vuruyor.
Evet. <laughs>
Koparsın.
Ne oluyor oğlum?
Kanka söylüyorum. Bak. İki lower alıyor gidiyoruz tamam mı her round? Lower'a molly atıyorsunuz. Ben de midden lower'a molly atıyorum. Lower'ı direkt böyle kırılıyoruz kanka. Easy. Gel eco yapak ama ya.
Ya bak.
Oğlum bir canı kalmış lan. Adamın. Nezuvaniko.
Bu buslasana bir de.
Boost mu?
Koşarlarsa vurayım. Mid koşabilirler eco yüzde.
Boostlayayım.
Busla bakayım.
Bak direkt alta, bunun altına.
Emin am. Tamam amcaoğlu. Amcımın oğlu. Push, push. 3B, 3B, 3B guys. 3 3B, still 3B, still 3B.
Flash attım yukarıdan.
Ha 3B ya.
3B ise long niye çıkmıyoruz?
Çıkamayız ki. Flash yok. Git arıyor bile.
Kanka evet. Atladım bile.
One.
Adam hala CT'de lan.
Evet. Max tek back side bir long kanka koşalım. Let's run.
Long abi.
Kara off.
Oğlum ne yapıyor bu saat lan?
One city. Two guys city, two guys city. One more.
Vuruyorum kanka.
Two guys long.
Long, iki long lan, biri low. AP low.
CT öldü.
Daha CT.
AP long, iki long bir AP long.
Lan Efe.
Lan be ölse. Beat attım.
AP bir can.
Ah.
Lan Efe.
Xbox atayım.
Bak Xbox at da.
Siz ikiniz lower gidin, ben top mid'den atayım, sizde spam var.
Bak şey yapalım. Biri de bak biri top mid'den şey yapsın bak. Lower'ı direkt easy alıyorsun. İki molly bak. Top mid'den lower'a molly atıyorsun. Biz de lower buradan molly atıyoruz.
Tamam atacağım ben.
Easy kanka. Çok basit.
Xbox atayım. Sonra şey yapacağım. Molly atacağım. Hadi İbo abi sen de atabilirsin istiyorsan.
Xbox'a mı?
Bu sana at. Molly at kanka, tanıla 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 molly at.
Yo. Molly at, molly molly. Lower'a molly.
Attım. Ama geçer yani, haberiniz olsun. Smoke attı adam bak.
Çok yok kanka. Default oynuyorlar.
Mid abi kap. Ananı sikeyim. Smoke gitmedi ya.
Backside'da ya biri.
Flash atıyorum bir tepeye.
At at atma.
Attım.
Bir de mid yakın kanka.
Long abuse'layacağız abi.
İbo şu yayını bir kapat kardeşim.
Gideceğiz.
<laughs> Şu yayını bir kapat.
<laughs>
Bir tane A site var.
Biri öldü.
AP vardı B'de.
AP B'de iki tane daha, bir tane daha B var ya.
A.
Bir rampa A'da.
Bir rampa.
Bir long var. Bir rampa, bir long.
Dinklemedim mi ya onu?
Long'a çıkalım ya.
Mid'de
Dümdüz.
Biz harbi longa çıksak rahat rahat gireriz ha.
AP varken mid oynuyorlar kanka. Spam vermiyor ki oğlum.
Kanka retake alalım.
Tek ama.
Bence birimiz ama lower'a insin.
Yellow, can you go lower?
Can you go lower bro?
Gonna take long.
You'll take retake long.
Amına koyayım.
İki flash aldım. Deagle'ım var, atarım ben size flash.
Aslan biliyor musun flash'ı?
Hangisi? Şey kapıyı mı? Biliyorum, şu arabadan değil mi?
Üstten biliyor musun? Üstten üstten şuraya. Bak buraya geliyorsun.
Sen de biliyorum şuradan.
Şuraya kanka. Buna zıplayarak, tamam.
Tamam, hazır.
Bekle.
Versene bana bir flash abi.
At.
AP.
Attım bir tane.
Kanka ben koşuyorum bunun üstüne, gel.
Para dikkat et.
Ya sikerim karını, gel.
Evet sağ.
Side. Side side. Bekleyecek o. Nade'le açtı. Körüm.
Lan çıktı beyler, çıktı.
Kör oldum kanka, my bad.
Flash attı abi.
Flash'ın sesini long'dan duyuyorum. Siz duymuyorsunuz mu lan?
Yok, ben duymadım.
Ben anti flash durdum da.
CT biri.
Diğeri molly atmadı mı?
Ben attım.
Bence double door'da ya. Kemal abi hoş geldin.
Bayma da İbo drop attı ya.
Kanka param var, drop istiyorsun ya.
Bayma kanka, 4 kan var. Bayma kanka ya.
Oo, yeni moda mı kanka bu? Util'im yok, aynı seninle para aynı. Hatta daha zararlıyım. Lower'a geçerse söylesenize.
Görmüyorum o kadar. Bakacağım ama. Geçmiş olur, geçmiş olur.
Flash açacağım bir de bir. Short yürüdüm. Yandım ama.
Sen mi yanıyorsun?
Evet.
Final push, dikkat edin. Dur oğlum bir kere tamam.
Şimdi smoke attı.
Ben short'u fakeliyorum.
Oğlum niye silah atmıyorsun?
Beyler buraya oynamayalım.
Smoke'u bir patlattım, peekleyeceğim. Tam göstermiyor.
Oynuyorum ya.
Flash attım yukarıdan.
Bekle ben de geleyim.
Üçüncü smoke geldi oğlum long'a.
AP araba kanka. Bir tane de rampadadır.
Yok yok var. Bir tane daha long var. Yo yo, diğeri long'ta, diğeri long'ta.
City vuruyor Efe.
Bekleyin kanka. Smoke bitecek, vurayım onu.
Long bir can. Long bir can.
City long.
CT. Ya sarı nereye gidiyorsun amına koyayım ya? Bro, you already fighting, why you go back? Lan CT'yi vursa.
Tartışma adamla ya. Vuramadın oğlum adamı bir saat. Siktir et.
Lan kimi vuramadım? Bir kere ateş
Adamı amına koyayım.
Oğlum sakin ol.
ettim amına koyayım bir kere. Bir kere ateş et.
Ne aldık ya?
Kanka size söyleyeyim mi? 3 short'a 50 tane smoke geldi.
3 tane longa geldi kanka. 3 tane bana geldi smoke.
<laughs> Bu işe yarılırsın.
3 tane smoke A 3'e geldi.
Ya oynamıyoruz ki kanka.
Seray vakti geldi gibi. İbo bu saatten sonra.
Aa. <laughs>
Ya az önce de oynuyorduk adamlarla.
Kanka belki.
Ama adamlar ghostlamaz ya.
Mid'de AP do you have flash?
No.
Var.
Atsana üstüne kanka, pikleyelim ona.
Bekle.
Çarptır ya.
Hazır.
At at.
Go.
<laughs> Bir CT.
Bir tane CD'de 2A var.
En arkada kanka. B backside en arka dipte.
Ay ne yapayım? Sırayla AP değişiyorlar kanka ya.
Flash pick yiyecek.
Bana iki tane versenize.
İstanbul'dayız abi ya. Sen ne yapıyorsun?
Abi bir tane daha versene alıp. Atayım. Heh. Çıkın abi.
Tuğal sana da attım. İki tane sen de at flashları. Biz koşalım onunla.
Nice oğlum. Devam devam.
Atıyorum CT smoke atıyorum, attım gelecek.
City bir can.
Smoke'lardan ölüyoruz ya.
Baksana. İki tane AP var kanka.
CT boostlara kurdum. Vallahi lan zıplayarak yedim.
Long gelir ha.
City. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Ben de o da.
Öldü. Efe.
Diğeri AP.
AP.
Fake molly ya. Haberiniz olsun.
Kanka yürü direkt B rush atalım ya.
Kanka bu takım biraz sıkıntılı ama BRH konusunda smoke bilen yok.
Ga ga.
Smoke bilmiyoruz
Bro, can you
Ga ga.
ki. Smokesuz girilmiyor.
smoke door? Lower?
Go direkt B rush atalım kanka.
Or rush B?
Bana atsana bir tane smoke. Elime aslan smoke ver bana. Koşarak smoke açayım önüme.
There is smoke?
I can't.
Kanka B smoke bilmiyoruz bak.
Okay.
Bence de mid to be yapalım.
Bilemeyiz de gerek bir de. B smokesuz girilmiyor oğlum.
Yo, direkt B rush atalım kanka.
Hadi gidelim.
Vuralım kanka, smoke atalım, bekleyelim.
Not playing this map.
Beyler, buna dikkat eder misiniz? Adamlar top mid'e neydi attı beyler? Bayağı çıkabiliriz.
Nice.
Kesin de.
CT2.
Gel plant al.
Smoke vardı mı kapıda?
Var geç.
Var var.
Flash attı. Çıktı.
Çıktı çıktı.
Öldü.
Çıkarlar ha öyle tek tek.
Patladı patladı.
Kapı.
Öldü.
Kapı herhalde.
Bir tane daha.
Bir de kapı.
Flash atan, flash atan. Last flash guy from mid bro.
Pikliyor lan. Win.
Oğlum hiçbir yere bakmıyor bizim çocuk ya.
Oho kanka olmasın la bu.
Duvar izliyor çocuk amına.
Şaşırırsın ya.
Çağırsın ya. Çocuğa.
Git bir Midwindow'u çek de tünele falan bakarsın sonra. Amına kodumun. Pik at amına.
<laughs>
Kanka. Diyeceğim şimdi what are you doing diye de.
Demek istemiyorum ya şu an. Baksana Mumut'a bakın.
Cross ne oğlum?
Mumut'a. <laughs> Oo.
Umut'a bak ama.
Nice bro, good job. Give you please. Ayak oyunu yaptı ama.
Can you give me up?
Haberin olsun.
Or you play?
You
Atayım sana
Can you drop?
can drop.
Yeah, drop.
keleş ya da sen oyna al.
Longa longa. Longa al.
Çak abi çak, atıyorum flash sana.
Kanka.
Atacağım.
Smoke atsın kanka biri. Molly.
Ben direkt mid'i vuracağım. Smoke atıyorum size şuraya.
Yani Deagle var. Atacağım flashları bana bırakın. Anti flashları Deagle var.
İki tane bıraktım şuraya. Smoke bir flash.
Corner'a bırakın flash.
Aslan abi attım keleş.
Go long.
Hiç sıfır utility'm var. At flashları sen.
Öldü mid.
Çık geldim. Anlarını sikim, öldük. Abi AP swap, bir canım var.
Gel ya bana at ya.
Smoke versenize bana, smoke atayım.
Bıraktım atın.
Sakin, eksiyiz o şu an bak.
Attım.
Daha var ha aslan.
Side'ı kes.
Flash atıyorum sağ üstünüze.
AP'li side'ı kes.
Kör olma.
Ekolar neydi atmışlar. Ninja baksana abi.
Lower, low.
Max 7. Keleş aldı. Evet.
7-5 yaparsak döner ya.
Efe beni buslasana şuraya.
Solo, en sola boost diyorum, tamam mı?
Tamam. En sola dediğin
Thanks.
Yani kafama atla işte, bekle biraz.
Nate B bro, Nate B.
Oraya atla.
Close B, Nate.
bir tane geçti diye gördüm ama belki geçmiş olabilir.
Long ekrana mı geçti lan biri, radar böyle gözüktü.
Saldım. Rota flash'ım var ha.
Yok yok bir şey yapma. Bir de koşsana.
Koşuyorum.
Abi gel mid'e baksana. Ben zıplıyorum.
Bir de flash attım, at.
Zıplıyorum gel. Zıpladım.
Görmüyorum.
Adam mid solda lan.
Cross'um. Cross'um, cross'um Efe.
Buraya bakıyorum ben. Sen cross koy.
Efe hayır, atma bir şey, atma.
Sol.
Soldan git, sağa dene. CT dene. Gidin iki soldan. İki soldan gidin, CT'yi vurun kanka.
Tamam.
Kanka atmayın bir şey ya. Bro, why you flash?
Adam yukarı pozisyon.
Adam hasta kanka ya.
Ya.
Oğlum oran nereye ama?
Bu nasıl bir sıkıntı ya?
Bro.
Adamı toksikleme ya. Vuramadım bir saat.
Tam gerizekalı, soldakini görmedim zaten adamı ya. Soldakini vurmam için çıkması lazım bana.
Abi tamam, şaka yaptım, seni taklit ettim.
Ya salak.
Efe bir de ölünce info versene, ben City sanıyorum ama adam şey kutunun üstüne abi desene amına koyayım.
Abi bilmiyorum ki pozisyonu. Vallahi yani adamı görünce şoka girdim amına koyayım.
Tam kutu üstü falan ne bari amına koyayım.
Koparsın ya.
Gidiyorum b'ye. Smoke kit alıp.
Bakalım.
Orada ne iyi pozisyonmuş ha. Bizim lavuk geçen nereye attı flash amına koyayım.
Gördü beni.
Long.
Saldım aslan direkt gidiyorum.
Out long.
Long koşuyor kanka.
İki kişi de beni holdluyor kanka. Bu
Koşuyor long. Mudri 999.
La.
Nice oğlum. 4 koşmuştur Efe.
3 long koştular lan. İki kişi de beni holdluyordu midde.
Koşuyor dedim ya, hepsi demedim zaten.
Enti. Sek hoş geldin.
Kanka longa flash
Long
Güzel.
atsanıza.
alalım ya.
Flash alın.
Long
Yok flash pick şeyini yapalım. Bir de bire smoke atsın bir tane.
Ama aldım flash bir tane.
Force'la kanka ya. Koy götüne.
Önce force'la mı yak ya? Deagle alak.
Force'la. Force'la force'la. Alırsak maçı anca öyle alırız.
Ne alak?
Diğer türlü GG maç.
Flash yok ama ha.
Bir flash alsın kanka.
var.
Biliyor musun flash'ı?
Hey, nereye atacağız?
Atsana flash bana.
Yok kimse yok ki aman. Long. At at flash.
Flash, flash.
Tamam.
Bir tane daha.
Can cross short.
Yürü yürü.
Bana pushlayalım ya.
Furkan'ım.
B'ye dönecekler.
Short.
Var bir tane flash atan var.
Short diyor. Short koşuyor.
Koşuyor biri.
Yürü yürü
Short giriyor.
Short out.
gel İbo. Ya atladı sağda.
İki hit attım.
Cross'um cross'um. Öldü.
A girdi.
Tamam bomba sende. Kit keleşle attım.
Low galiba.
Ya kit ya da beat.
Interesting.
Kit yok ya.
50 canı varmış.
Ha, 52 vurmuş. Ben alıyorum yarım. Alacağım.
Bayla ya. Round.
Baylama baylama. Diğer round al. Deagle al işte.
Öyle yapalım.
Long kapıda biri. Çıkacak.
Evet aslan.
İki tane daha.
Adam.
Nice lan.
İki tane daha. Bomba iki tane daha.
Koşuyor mu?
Evet.
Biri kayıp bak. Biri kayıp. İki vardı, biri kayıp.
Bizim sarı nerede?
Biri platformda
Tünelde.
Var burada.
lan. Long platform.
Long var hala.
Diye aktı.
Biri midi yaktı herhalde.
Short'u yaktı.
Midi yaktı, direkt kapıyı yaktı.
Long yakın duvarda. Diğeri de flash pick atıyor.
Dinkli. Lan abi. Dinkli. Dink geldi.
Long'a atıyorum yanıcı. Neydi atsana Aslan.
Atacağım. BRH olabilir ha. Dikkat edin BRH'e. Tamam buna koyayım.
Uçacağım ya buradan.
Short yürür.
Ses yok ya. B pop olabilir.
Yere flash attım bir de herhalde. Short yakında olabilir.
Long'a smoke var mı Aslan?
Yok kanka.
Top mid sol. Yeşilde adam.
Bir de flash. Bakıyorum. Mid yakın var. Orta flash atabiliyor musun?
Atarım. Atayım mı?
At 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 at.
B.
Flash attım bir de.
Mid short yürümüş kanka.
Full körüm.
Bir can short yürüdü.
Short yürüyor. Short side'a yürüdü.
Koşuyorum ya.
Side'da. Short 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 short. Down side.
Biri middeydi.
Biri ya da short.
Aldım ben de. Sal onu İbo, bende o.
Short geldi bak, short short.
Short'a bak. İbo short'a bak.
Sıkıştım ki. Bir short.
Smoke'ladı ya. Gidelim short. Geliyorum.
Cross.
Lan yaralıyorum yaralıyorum öldüremiyorum amına koyayım ya.
Yaralıyorum, yaralıyorum.
Ölmüyor kimse amına.
Direniyorum acılarına yine dünya.
Körüm. Top mid duydum gibi.
Short geçer.
Top mid var. Kapıya flash pick yaptılar.
Alt tünel biri.
Daha arkası var. <laughs> Mudri. Top mid'de kanka.
Short.